Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz. Merhaba, ben Sungur Bey. Benim işim zenginleri güldürmek. Kazandığım parayla da yoksulları güldürmek. Kısacası işimiz güldürmek. Kanalımda o anki ruh halim nasılsa ona göre içerikler üretmeye çalışıyorum. Büyük hayallerim var. Ben de güzel bir üniversite kazanacak kapasite yok. O yüzden gerçekleşmesini sağlayacak parayı kazanmam için yeteneklerimin üstüne düştüm. Kazandığım paralar ile hayatımı düzene soktuktan sonra ev, araba, arsa stoğu yapmak yerine küçük küçük lokantalar yapıp sabah müşterilerden kazanılan parayı akşam yoksullar için harcamayı ve o gözlerindeki mutluluğu görmek istiyorum. Bu hayallerimi tabii tek başıma gerçekleştiremem. O yüzden sizlere ihtiyacım var. Yapmanız gerekenler çok basit. Ben bu işi yaparken benim yalnız olmadığımı bana hissettirmeniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.